Peki konuk benzerlerini birazdan yapacağız ama Murat'a bir soru daha var. Böyle e, babanın şarkılarını dinliyor musun ya Allah aşkına?
Tabii tabii. Çok yani onlarla büyüdüm zaten ve e, Çiğdem Talu, Melih Kibar, ikisini de rahmetle anıyoruz.
Ah canım ya. Nur içinde yatsın ikisi de ya.
E, onların şarkılarıyla büyüdüm. Aynı anda bardaklar alındı ve kondu.
Kondu. Peki bir şey söyleyeceğim. Baban senin şarkılarını dinliyor mu?
E, dinliyor. Zaten benim aslında müziğe başlamam e, şöyle oldu. Yani benim üniversitede bir arkadaşım vardı. E, çok sevdiğim bir dostum, sevgili Ulaş Kökçe. Onunla birlikte şarkılar yazıyorduk ve odamıza kapanmışız böyle. Babam da işte koridordan geçerken falan o şarkıları duyuyor. Hemen iki tanesini kendi albümüne alıyor. Her gece, her gece sonra benim de söylediğim ve Sahra dizisinin bir ünlü bir şarkısıdır. Ve Gönlümdeki Kuşlar. Zaten o, o da işte Sen Unutulacak Kadın Mısın albümünün çıkış parçası olmuştu. Kendine aldı yani o şarkıları ve e, o sayede benim besteciliğim duyuldu, başladı.
Ben mesela hani sen başkalarına benzeme sakın, hep böyle kal. Hep cana yakın.
Evet. Evet.
Yani mesela onu senden dinlemeyi çok isterim. Sanıyorum şey kırkıncı yıl da yirmi beşinci yılda ka- kaç sene oldu Erol abi?
E, yirmi beşinci yılda o zaman. Evet, evet.
Kaçıncı kutladı şimdi?
E, kırk bir oldu. kırk iki oldu pardon.
kırk, kırk iki oldu mu ilk?
Evet, evet, evet.
kırk iki kere maşallah.
Evet.
yirmi beşinci yılda birlikte okumuştunuz.
Evet, ben çalmıştım, o ablam da söylemişti.
O olağanüstü. Bir, bir, bir ara e, bu program içerisinde yapar mısın onu? Yani benim için ya hani peçeteyi yazıp göndermek şimdi ağır geldi.
Tabii ki. Kısa bir yap.
Hani direkt surata çalışmak istedim.
Tamam. Tabii ki. Tabii ki.
Yaparsan çok teşekkür ederim.
Zaten konserlerimizde mutlaka e, bizde izi olan önemli e, yani popüler müziği yıllarca sırtında taşımış e, insanların şarkılarını mutlaka söylüyorum.
Bizi izliyor. Müthiş bir şey. Çağatay Öztürk, eğer e, küçük bir oyun oynayalım mı? E, yani bir fotoğrafa bakıp psikanaliz. Böyle cümle. Yani bir fotoğraf bir cümle.
Bakalım. Tamam.
E, fotoğraflarımızı hazırlayalım. Senin için özel çalışmadık. Yani gelişine koyduk. Yani şey girdi, Google'a girdi, kim geldi?
Yo olmaz o zaman öyle herkes için çalıştığınız fotoğraflardan yap.
Herkes için yapar mıyız? Yani hani senin için şey. Önce şu fotoğrafı bir de... <laughs> Ya tam senin fotoğrafın vardı.
Tamam.
Veriyor mu arkadaşlar? Evet, ilki geliyor. Geldi.
Wow.
Aa, Yılmaz Morgül. Ünlülerin ruh röntgeni an itibariyle çekilmeye başladı. Yılmaz Morgül bir cümleyle anlatabilirsiniz. Fotoğraftan da etkilenip sıra dışı dediniz.
Sıra dışı. Hı hı.
Gayet güzel. Bir, bir kelimeye kadar düştü. Sıradakini alalım hemen. Yıldız Tilbe
İnanılmaz.
dediniz. Ee, sıradakini alalım lütfen. Yalçın Çakır.
Bilemiyorum.
Yani bunu eğer bir e, sizden hizmet almaya gelen birine söylerseniz bilemiyorum diye muhtemelen o <laughs> size bildirir e, sonucu. Devam edelim. Ömer Çelakıl.
Acil bir berbere gitmesi lazım.
Saç modeli evet çok ilginç.
Acil bir berbere gitmesi lazım. Bu
Ama gerçek ya, yani <laughs> doğru yani acilen bir berber.
psikanalizenin neresine girdiniz? Yani Freud mudur? Başka bir yer midir? Jung mudur?
Ha bir dakika başa alalım mı? Ben psikanalitik açıdan değil, görsel açıdan değerlendiriyorum. Şimdi resme bakın.
Görsel açıdan ben de bakarım, resme bakarım.
Peki şöyle diyelim. O zaman şöyle diyelim.
Yani şey...
Dahi. Dahi tabii.
Ömer Çelakıl'ı daha iyi olarak değerlendirdiniz.
Tabii.
Peki sıradaki
Çok zeki bence.
Nihat Doğan.
Nihat Doğan mı?
Nihat Doğan.
Tanımadın mı?
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah koydunuz. Şey, eyvah eyvah.
Hı hı.
Peki bu, bu, bu reçetesi ne oluyor? Eyvah eyvah tespitini yaptıktan sonra bir reçete.
Seansa gelsin.
Seansa gelsin, göstereceğiz gününü.
Evet.
Peki devam ediyoruz. Hilal Cebeci.
Kesinlikle kışkırtıcı.
Bu fotoğrafa bakıp mı söylediniz yoksa genel olarak mı?
Yok, o bayağı hani e, kalbinin güzelliği <laughs> yüzüne vurmuş.
Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş ve kalbin içinde kışkırtıcı damarlar, aortlardan kışkırtıcı şeyler akıyor.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Peki devam edelim. Doğuş. Daha şöyle de diyebiliriz. Doğuş Botanik Parkı.
Aa, bunu ben duymuştum geçenlerde.
Bak şimdi de gördün.
Evet.
<laughs>
Yenisi de var onun, yenisi de var.
<laughs> Evet, sürekli yenileri çıkıyormuş.
<laughs> Zeynep takip ediyor.
Atıştılar.
Sen ne peyzaj mimarı falan mısın?
Yo, şeyde haberlerde gördüm.
Ha ben ha, haberlerde gördüm.
Ha.
Ha yoksa çiçek sevgisine floradan falan kaynaklanan bir şey mi?
Haberlere mi çıktı bu Zeynep? Haberlere mi çıktı?
Çıkmış işte. Bunun ilki var. Sonra da Hilal Cebeci koydu.
Haber değil, manşetlere çıktı
Sonra
Hayır,
Murat'ım bu.
atıştılar.
haberler ama başka bir yani.
Sen ama yani Twitter'a sen şapkanı koyuyorsun. Adam bakar mısın? Adam bahçesini, yani evinin bahçesinin arka tarafını koymuş. Ne diyorsunuz?
Vallahi biraz düşünmem lazım bunu.
Neyi düşüneceksin abi? Mal ortada yani, işte bir tane şey var. Adam.
Ee, bence birazcık daha cesur olması lazım. Cesarete ihtiyacı var.
Cesarete ihtiyacı var.
Yani sen diyorsun ki temel fıkrasındaki gibi yüzünü kapa onu kim tanıyor diyorsun.
<laughs> Çok şeker.
<laughs> Ya o da güzelmiş ama hani buradaki cesareti e, biraz açmak isterdim.
Çok güzel. E cesur olması lazım. Şimdi o kadar eğer hani yaptıysa bence cesur. Yani ya hep ya hiç.
O zaman çiçek açtım diye yazmazdı ki.
Birazcık şak.
Amaçları ne?
Amaçları ne olabilir?
E, şöyle bir amacı e, var olduğunu söylemiş e, sanıyorum.
Hı hı.
E, bir şeylere dikkat çekmek için yaptığını.
Çevre sorunlarına, yani bizim yaptığımız doğa için çal gibi çevre sorunlarına dikkat çekmek.
Evet, çevre sorunlarıyla alakalı. Bence şöyle bir şey diyebiliriz. Evet, e, yeni bir e, akımın başlangıcı kendisi sanıyorum. O yüzden yenilikçi diyebiliriz.
Çevre yenilikçi diyebiliriz.
Yenilikçi bir ruha sahip, evet.
Çevre sorunları, yani doğuş, doğuşu anlamak diye bir film yapmamız lazım.
Evet.
Anladınız mı? Yani akım başlatan.
Hatta bir akım başlatmamız lazım.
Peki.
Kliplerine bayılıyorum. Bir tane klibi unuttum. Ayakkabı fırlatıyordu böyle. O sahne süper. Doğuş
Kime?
Gerçekten. Ben
Harikaymış.
klipleri hep izliyoruz.
izleyemedim.
Kime fırlatıyor?
Hı, ben izleyemedim.
Ailece hastası izliyorsun yani.
Şey kameraya doğru.
Yalnız ayakkabı fırlatıyordu dedi, elindeki saksıyı fırlatmasın.
Elindeki saksıyı fırlatan insanın,
Yayınlayamayız şu an.
Amacına aykırı olur zaten, fırlatamaz.
Yani
evet yani zaten hani böyle bir çiçeklendiysek ya çok konuştuk. Evet tamam, bunun tespiti yapıldı.
evet, yani benim alanıma giriyorsunuz.
Sıradakine gelelim.
Evet.
Bu alan sizin alanınız değil.
Pardon.
Ajdar.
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 Bunu bana yapamazsınız <laughs> burada.
Neyi, hangisini? Muzu mu, Ajdar'ı mı, hangisini yapamayız?
Yani bunu, bunu bana yapamazsınız.
Yani bir psikanaliz ne olacak ki?
A- Ajdar Hastan mı abi?
Ajdar da can, ciğer bir kardeşimiz bizim.
Ee, bence Ajdar'ın e, bir takım, bir takım değil epey bir e, çocukluk döneminde Oidipal, Oidipus kompleksi dönemine gitmek lazım. Bizim e, penis haseti dediğimiz bir durumla alakalı dönemi irdelememiz lazım.
Anladım yani.
Penis envy diyoruz.
Tamam.
Evet.
Ee, Avustralya açık e, tenis e, şeyinden bahset. T E D.
Evet.
Oh, tamam.
Birazdan kapanacağız yani.
Evet, sırayı alalım. No.
Yok kapanmayız canım, niye kapan?
Şaka yapıyorum.
Ali Atay. Mecnun.
Ee, bence ne istediğini çok bilen ve kararlı.
İyi de niye sürekli nasıl yapacağız diye soruyor.
O Mecnun.
İşte ama o, işte o yüzden.
O Mecnun.
Aha, Mecnun öyle biri.
O Mecnun. Doğru diyorsunuz. Peki.
Aha, ne istediğini bilen, kararlı.
Hemen alalım devamını. Müge Boz.
O mu bu mu? Hangisini? Buradakini mi yorumluyoruz, buradakini mi?
Ya eğer e, siz resimlerdekini yorumladıysanız zaten e, külliyen ayvayı yedik. Bu, yani hani Müge Boz.
Ya Müge Boz'a ne yorum yapılır? İşte Müge Boz.
Müge Boz bir rahatsızlık ismi miydi? Bunu bilmiyordum.
Hayır, rahatsızlık değil. Yani <laughs> bence, hayır.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya işte bilimsel bir şey.
Literatüre gir, girerim
<laughs> Literatüre girdin.
Şaka bir tarafa da
inşallah.
Hı.
e, bence e, inanılmaz özgüvenli ve sanatsal.
Çok güzel. Devam.
Hı hı.
Sanatsal. Peki devam edelim hemen.
Sanatsal, evet.
Murat Evgin.
Müthiş karizmatik ve bir o kadar da mütevazi.
Çok teşekkür ederim.
Harika. Ya, tersi de gelebilirdi.
Mütevazi, evet.
Peki devam edelim.
Ya bunu koyacağınızı biliyordum işte.
Ya ama sen de her şeyi biliyorsun. Yarın ne olacak?
Biliyordum, bellidir yani.
Bir dakika, iki bin on iki birazdan lütfen şey K J'ye hazırlayın. iki bin on iki Marduk yılını e, yorumlayacak Zeynep bize. Çünkü biliyor.
Ben yorumlayabilirim.
Evet, nedir bu?
Bu mu?
Kendiyle e, şu pozu verebilecek kadar kendiyle barışık.
Tamam, yani size gelmesine gerek yok.
Bir de e, bunu da düzeltebilir miyiz canlı yayında?
Gelebiliriz. Canlı yayında tabii.
E, canlı yayında efendim.
Buyurun efendim.
Şimdi spora sadece kilo sorunu olanlar vesaire mi gidiyor? Ya da zayıf olanlar mı gidiyor?
Hayır.
Dolayısıyla psikoterapiye de sorunlular gitmiyor.
Tamam, yani böyle sıradan insan da gelebilir.
Yani dolayısıyla herkes gelebilir.
Herkes gelebilir.
Kapımız herkese açık.
Kapınız açık herkese.
Aynen efendim.
Peki, çok güzel.
Bu pozu verebilecek kadar kendiyle barışık.
Sağ olasın.
Hastasıyız ailece kendisinin.
Eyvallah.
Ee, Zeynep'e buradan el sallıyoruz biz de. Çok seviyoruz seni.
Elindekini fark edemedim. Nedir elindeki? Ona göre yorum yapacağım.
Elimdeki pantolonumun geri kalan kısmı.
Kilo vermiş.
Ha, okey. Kilo vermiş.
Bunu mu buldunuz?
Kilo vermiş.
Ya hani bin tane fotoğraf içerisinde.
Fazlası var, eksiği yok.
Çok teşekkür <laughs> ediyorum. Hızla geçelim. Hızla geçelim. Bitti mi? <laughs> Harikaymış. Peki, çok keyifli oldu.